Sağ taraftan gene açılır menüden tedarikçiler kısmına bastığımız zaman tedarikçiler üzerinden direkt olarak stoğunuzu hangi tedarikçiden alıyorsanız o tedarikçiler üzerinden stoğunuzu güncelleme şansınız mevcut. Tedarikçilerinizin arasında alım, iade, ödeme, cari takibini de yapabilirsiniz. Bakın burada kalanlar ve ödenenler görüntüleme şansınız bulunuyor. Toplam harcamalarınız da burada. Buradan tedarikçi firma ekleme yapabiliyorsunuz. Gene aynı şekilde burada firma adı, TC, vergi numarası vesaire bilgilerini girerek kayıt altına alıyorsunuz. Daha sonrasında girmiş olduğunuz tedarikçi bilgilerin üzerinden tedarikçilerinize tıkladığınız zaman burada tedarikçi firmanızın gene bilgilerini alım, iade, ödeme, cari takibi yapıp stok eklemesini yapabilir. İade düşümünde iadesini eklemesini de yapabiliyorsunuz. Ve burada tedarikçinizle alakalı alım kayıtları, iade kayıtlarını verdiğiniz tarihler arasında Excel'e de aktarma şansınız bulunuyor. Burada tedarikçilerinize yaptığınız ödemeleri ödeme ekle diyerek toplamda yapmanız gereken ücreti, kalan ödemeyi, toplam iadeyi, toplam ödemeleri ve toplam harcamaları görebiliyorsunuz. Buradan gene aynı şekilde yapacağınız ödemenin türünü belirleyerek ve ödeme notunuz varsa notunuzu ve tutarını ekleyerek eklemelerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu tedarikçilerinizle alakalı faturalı işlem yaptıysanız e-fatura düzenlenmesi yapmış. Buradan alınan faturaları ekleyebilir, fatura türlerini seçip fatura üzerinden de stoğunuzun geçişini yapabiliyorsunuz.